Irak Bağdat'ta markete geldim. Market fiyatlarına şöyle bir bakalım. Altınsa domates salçası. 2250 dirhem. Peki başka ne var? Fiyatlar böyle. Pirinç fiyatlarına bakalım. 10.750 dirhem. Golden Sella basmatı markaymış. Değişik bir pirinç. Zer salça. Fiyatı nerede? 2150. Zer ayçiçek yağı 1 litre. 2500 dirhem. Bisküvi fiyatları 1000 dirhem. Ondan sonra fıstık 900, 9750 dirhem, 750 gram. Aha Ülker'in standı. Albeni 750 dirhem. Albeni 2000 dirhem. 8750 dirhem. Burası Irak, Bağdat arkadaş. Fiyatları böyle. Çikolatalar var. Pınar'ın ürünleri 2,5 dirhem. Krem peyniri 3650 dirhem. Normal kahvaltı keyfi diyor. Beyaz peynir 7500 dirhem. White cheese diyor. Beyaz peynir. 3600 dirhem. Fiyatlar böyle.
Türk ürünleri çok Irak'ta. Irak markette Türk ürünleri çok. Rotaş yoğurt. Eker'in kefiri 1 lira.